Herkese hayırlı işler ve de bol güneşler.
Vay Butik sen neredesin abicim? Şişt, bana bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bahtiyar'la Sami'nin gözüne gözükme ha.
Aa, aa, Mehmet abimin dediği lafa bak Allah'ını seversen ya. Niye gözükmeyecekmişim abi?
Niyesi var mı işte bastırdığın imsakiyeler yüzünden.
Ne var ya imsakiyelerde?
<laughs>
Ne mi var? Oğlum hasta mısın lan sen? Baksana bu bastırdığın imsakiyelerin bir tanesinde iftar yirmi otuz sekiz diyor, ötekinde yirmi kırk diyor. Bu ne biçim iş?
Butik! Bu ne kardeşim?
Bahtiyar abi. İmsakiye.
Ulan peki bu ne?
Dur bakayım. İmsakiye.
Ya kardeşim peki bu imsakiyelerdeki iftar vakitleri neden birbirinden farklı? Butik kardeşim bana açıklar mısın? He?
Allah Allah ya. Bir saniye verir misin abi sen şunu?
Ah!
Ver bakayım. Ver bakayım nasıl farklıymış ya. Öyle şey mi olur? Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum yani. Ne demek yani? Şeyleri farklıymış da. Dur bakayım. Evet farklı ya.
Artist, abeci, al işte.
Niye farklı Butik, niye?
Vallahi farklı. Yani.
Anneciğim ben çıkıyorum.
Heh, ay merhaba Nazlı. Ay vallahi seni evde yakaladım, çok iyi oldu ha.
Ay ben de tam çıkıyordum Nurten ablacığım ya. Ee, ama hayırdır?
Ha, hoş geldin Nurten'cim, geç.
Ay merhaba Rukiye abla, hoş bulduk da yok ben geçmeyeceğim. Benim misafirim var evde. Şimdi hemen yukarıya çıkmam lazım. Kaynımın kızı geldi bize. Hem de üniversiteyi kazanmış, hem de Nazlı'nın okuduğu okulu kazanmış. Ay bir hevesli bir hevesli ki sorma gitsin. Ya ben de senden bahsettim.
Hı.
Çok seni görmek istedi. Rukiye abla, Nazlı bir beş dakika bize çıkabilir mi?
Tabii çıkabilir canım, tabii tabii.
Heh, tamam.
Tabii çıkar, ne olacak?
Ay.
Anne ben okula gideceğim. Hayırlı olsun da yani ben okula gidiyorum.
Nazlı, beş dakika sürmez annem ya.
Efendim?
Bir beş dakika ya.
Nazlıcığım oradan gidersin sonuçta, ne var, ne olacak zaten?
Hı. Hı.
Onların ablaları sayılırsın, biraz yardımcı olacaksın değil mi onlara?
Hı.
Ay ben çok geç kaldım ama neyse.
Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Naletleşme, naletleşme. Nalet.
Ah be Bahtiyar abi be. Ah be Bahtiyar abi be. Abi bir de kalkmış bana neden diye soruyorsun. Benim imsakiyeler neden farklı, neden farklı? Neden?
Neden Butik? Neden?
Neden diye soruyor ya. Bir de neden diye soruyor.
Allah.
Oğlum sen demedin mi sor diye? Sordum işte. Neden? Açıklama yap bize.
Hasta ya.
Neden olacak ya abi?
Meridyen farkı. Meridyen farkı abi. Tabii Sami abiyle senin dükkanın arasında meridyen farkı var. Tabii sen iki dakika daha şeydesin, batıdasın abi. Batıdasın sen, aranızda iki dakika oynuyor abi.
Hadi buradan. Hadi buradan. Yemez ha. Niye, nereden biliyorsun? Teleskopla mı ölçtün? Şey, şeyden mi baktın? Nereden biliyorsun?
Ya abicim öyle olmasa Kars'ta bizden önce iftar olur mu ya?
O, söylediği lafa bak ya. Oğlum Kars'la İstanbul'un arası kaç kilometre?
Ha.
Şuna bak. Bahar Kasabı'yla Tadı Güzel Pastanesi'nin arası iki adım be.
Hadi bak. Hadi, hadi buyur.
Allah Allah. Ya Mehmet abi bilmiyorsun bari konuşma ya. Bilmiyorsun bari sus abi ya. Allah Allah. Abi dünya yuvarlak mı değil mi? Bana bir onu söyle önce.
E, yuvarlak.
Bravo. Bu cepte. Abi işte o dünyanın bombeli kısmı tam buraya denk geliyor abi.
Ee?
Arada iki dakika fark ediyor.
Bana bak Butik. Vallahi elimin bombili tarafındasın. Bir koyarım, o sapmaya denk gelirsin ha. Al bunları. Al bunları. Ver paramı geriye. Beni ağlama. Paramı ver bakayım. Ver bakayım, ver bakayım, hadi bakayım, ver bakayım.
Ver tabii, benim paramı da ver.
Bana her şeyi de Sami abi, Bahtiyar abi ama al bunları geri, paramı ver deme abi.
Dedim, al bunları, ver paramı.
Deme abi.
Dedim, ver bakayım.
Ya deme abi.
Diyorum işte, ver dedim.
Tamam abi verin ya. Verin bunları. Ben giderim Edirne'de orada bulurum bir iki tane dükkan. Onlara okuturum abi. Tamam verin.
Vay be cin fikire bak. <laughs> Bu keçi var ya hayatta aç kalmaz ha.
Ben de seni seviyorum abi.
<laughs> Ya bir dakika bir dakika.
Teşekkür ederim.
Peki bir şey soracağım. Şimdi sen Edirne'de Bahar Kasabı'yla Tadı Güzel Pastanesi'ni nereden bulacaksın abiciğim?
Bu var ya bu. Ne yapar biliyor musun? Gider oraya. Milletin kanına girer, dükkanlarının ismini bile değiştirir ha. <laughs> Öyle abeci bu.
Me- Mesut abi.
Evet.
Senin bu Çınaraltı kahveyi var ya.
Ee?
Edirne'ye taşısak.
Heh.
Tadı güzel pastanesi diye de değiştirsek adını. Nasıl?
Çok güzel fikir olur. Vallahi süper, bayıldım ya. İstersen tava ciğer yapalım. Edirne tava ciğer.
Evet.
Yürü lan, olur mu öyle şey? Allah Allah.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu? İşine mi gelmedi bakayım?
Nasıl taşıyacaksın oğlum koskoca şeyi?
Abi bence biz onu konuşalım. Gel. Görüşürüz abi ya.
Paramızı ver, paramızı.
Allah Allah.
Hadi ver bakayım Butik.
Saçmalama ya.
Butik.
Ben hayatımda
Bir dakika dur dur ben alacağım hesabını.
Butik, paramızı ver, butik.
Gel sen bakayım.
Lay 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 lay.